Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve bir mega kutu açtım daha demin. Gördünüz. Sessizdim daha demin. Niye diye sormayın. Neyse. Arkadaşlar bir de videoda Leon'umu 8. 9. seviye yapacağım. Ama videoda yapacağım yani. Bu kodaki gibi arkadan arkadan yapmayacağım. Bugün Max tek hesaplaşmada oynayacağım. Bir tane yüzlük görevim var. Saçma olabilir ama onu yapacağım. Çünkü nasıl olsa yüzü ne yapalım? 500'lük görev var. Neyse. Keşke karakter çıksaydı be. Poco niye bu kadar az vuruyor? Bir de benimki max seviye ya. Çok saçma olmuş. Yok, Crow'u güçlendirecek.
Kiminle konuşuyor?
Video çekiyorum. Video.
Ömer de kiminle konuşuyor?
Ne? Arkadaşlar daha demin öldüm. Videoyu kapatmak zorunda kaldım. <laughs> Aslında kalmadım. <laughs> Sadece ay, öleceğim. Gel buraya. Şimdi şunu gitarlayacağım. Gitarla kafana vursam daha mantıklı olurdu ama kafana böyle süper öyle bir şey yapmamış. Seni böyle dövüyorum. Kulağım patlasın. Korona yiyici. Korona yiyiciyi öldürdüm. Oley, koronayı kurtardım. <laughs> Ben korona oldu. Uy. Görüşürüz Max. Mesela hesabım Max mi bari? Niye Leon'u almadım madem hesabım Max'se? Max beni kovalayamaz ki. Jet hızlı koşsam bile, 5 mermin olsa bile, 5 ve 5 yükün olsa bile. Yeah. Neyse ölelim bari. Öf, öldüm. Hiç şaşırmadım sanki. Niye acaba? Bir Bak yüzlük görev. Bir kişiyi bile öldürürsem yaşasın <laughs> olacak. Yüzlük görev yapacağım ve videoyu bitireceğim. Yüzlük bir görev yapıp sonra videoyu bitireceğim. Yüzlük görev, yüzlük görev. Bu kutuyu kırmak ne kadar da uzun sürüyor. Kırıl, kırıl. Gitar çalarken ellerimi kırdım, bu kutunun ne kadar zor kırılıyor ya. Uy. İnternet bağlantısı sorunu. Hayır. İnternet bağlantısı sorunu. Ölme. Beni öldüremezsin. Git. Git bul. Bak senin rakibin. Shelly bu mu bu mu? Yoksa yakışıklı Poco. Zombi. Gelmez ki. Bu boyu öldüreyim arkadaş. Beleşten yüklerimi alalım bari. Bu da kolay oldu. Uf, bu beni yenebilir. Ama korkmuyorum. Gerçekten çok korkuyormuş. Yapma, yapma abi, abi yapma abi. Kurtuldum, hayır. İyi bari. Benim atma. Frank. Bunu vuracak zamanımı buldum. Yeah, yüzlük göre niye çıktım ben? Bir kupa aldım. 100 jeton aldım. Bakayım ne kutu açacağım. Hadi arkadaşlar. Görüşürüz. Bip.